Evet, herkese merhaba. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi bir Cuma. İzmir ili Menemen ilçesinde Miyase İnceer İlkokulu'ndayız. Ee, efendim, görmüş olduğunuz gibi bakın ne diyor? Meliha Karatepe Özel Eğitim Sınıfı diyor. Meliha Karatepe rahmetli olmuş bir hanım. Çocukları bize ulaştı. Dediler ki biz bir katkı yaparsak bir e, özel eğitim sınıfı annemizin adına yapabilir miyiz? Biz dedik tamam, bir kısmını kendileri karşıladı. Diğer kalanlar dernek hesabından destekledik. Efendim burada da yazıyor, bu sınıf Bir Dileğim Var Derneği tarafından yapılmıştır. E, dört duvar aldık. Videonun başında gördüğünüz gibi e, sınıfı. Sınıfı dört duvar aldık. Zemin zaten çok güzel bir malzemeydi. Hiçbir şey yapmaya gerek kalmadı. beş öğrenci için e, fasulye masa yaptık. Arkamda gördüğünüz renkli dolap materyal dolabı. S- s- masaların üzerindekiler özel eğitim materyalleri. İşte aynamızı yaptık. Öğretmenlerimiz için, iki, iki öğretmen için dolap yaptık. Çocuklar eşyalarını asabilsinler diye dolap yaptık. Ve çocuklar kendi şahsi eşyalarını da koyabilsinler diye de bu dolabı yaptık. Ee, küçük sınıfın küçük bir bölümüne denge tahtası, minderler ve e, darbe koruyucu malzeme koyduk. Kalorifer peteklerimizi kapattık. Ee, perdelerimizi yeni yaptık. Yeni duvarlarda gördüğünüz gibi özel eğitim materyalleri var. Arkamda da yine müzik köşesi ve özel eğitim materyali var. Ee, hemen masamız var. Öğretmen masamız, öğretmen dolabımız, e, beyaz e, tahtamız ve projeksiyon perdemiz. Ayrıca e, sıfır bir printer, e, bir laptop, laptop ve projeksiyon cihazı da bu sınıfımıza verdik. Ee, önümüzdeki Eylül ayından itibaren güle güle kullansın özel eğitim çocuklarımız. Ayrıca bu arada Meliha Karatepe'ye böyle duyarlı evlatlar yetiştirdiği için vallahi ne desek az. Mekanı cennet olsun. Ee, Allah rahmet eylesin. Allah ailesine sabır versin. Efendim Bir Dileğim Var çalışmaya devam ediyor.